İşte adet sancılarınızı hafifletecek 5 basit yöntem. Kaydedin, lazım olur. 1. Sıcak su torbası. Adet sancısı için özellikle kasık ve sırt bölgelerine sıcak su torbası koymayı deneyebilirsin. Bu bölgelerin sıcak tutulması adet ağrılarının hafiflemesine yardımcı olur. Dilersen ayakta ılık bir duş alarak da rahatlayabilirsin. 2. Alt karın masajı. Alt karın bölgesine yapılan 20 dakikalık hafif masajlar regl sancısını rahatlatır. Dilersen lavanta veya adaçayı gibi yağları kullanarak masajı daha etkili hale getirebilirsin. 3. Fiziksel egzersiz. Hafif fiziksel egzersizler adet ağrılarını geçirmenin en eğlenceli yolu. Egzersiz sırasında vücutta salgılanan endorfin hormonu ağrıların hafiflemesine katkı sağlar. Regl döneminde ağır olmayan hafif yürüyüşlere çıkabilirsin. 4. Sağlıklı beslenmek. Adet sırasında canımız çikolatalar, pastalar ve şekerli ürünler çekse de ağrıların hafiflemesi için besleyici gıdalar tüketmek önemli. Lifli ve bitkisel açıdan zengin gıdalar adet ağrısı için hafifleticidir. 5. Rahatlatıcı aktiviteler. Nefes egzersizleri, yoga ve meditasyon stresin azalmasını sağlar. Böylelikle vücuttaki stresini de azaltır, ağrılarını hafifletebilirsin.